Sevgili balık burçları 18-24 Ağustos haftasında bakalım siz sevgili balık burçlarını astrolojik olarak hangi etkiler bekler, onlara bir rehberlik edelim. Şimdi hafta içerisinde özellikle 22, 23, 24 Ağustos içerisinde yaşayacak olduğunuz bir takım kare açılar var. Bütün burçlar yaşıyorlar. Sizler bunları hangi ev konularında ve nerelerden yaşarsınız onların bir bilgilendirmesini yapacağım. Tabii ki güzel açılar da var fakat kişiler doğum haritalarına göre bunları deneyimleyecekleri için, yani kimine hiç uğramayacak o güzel açıları yaşayacak, kimisi de daha öncesinde burada yaşanacak olan o kare açıların getirdiği olumsuzlukları hayatında görmezden geldilerse veyahut bir şekilde çözmedilerse ya da orada şifalanması gereken bilinçaltınızda, dışsal çevre faktörlerinizde sizi daha iyi bir konuma çıkaracak, bir üst oktavınıza çıkaracak veyahut çevresel faktörlerinizi, işte evinizi, barkınızı, ailenizi, yuvanızı iyileştirecek aslında şimdi görünür kılınan ya da şimdi hepinizin birden görünür kılındığı ve hepinizin birden rahatsız olduğu durumlar varsa onları ortaya çıkaracak bir süreciniz söz konusu olacak. Bunları çözerek yarın bir gün bunları hiçbir daha yaşamayacak şekilde hayatınıza devam etmek üzere sistem iyileştirme amaçlı sorunları ortaya çıkarmakta ve o kare açılar o yüzden yaşanmakta etkilenecek olan arkadaşlar için. Şimdi öncelikle o kare açının mantığını tekrar bir ele alıp açıklayayım. Her burç için bunu bir açıklıyorum. Açıların mantığını açıklıyorum ki onlar niye yaşanıyor bir bilin. Ruhsal tekamül yolculuğunuzda 0 yaşınızda doğduğunuz andaki haritanız, oradaki gezegenler, onların birbirleriyle yaptığı açılar, ay içerisinde, hafta içerisinde, gün içerisinde gezegenlerin süratleri doğrultusunda kimisi çok ağır hareket eder, kimisi çok hızlı hareket eder. İşte ay gibi, güneş gibi ve doğallığında birbirlerine sürekli açı yaparak, sürekli bir şeyleri tetikleyerek hareket ederler ki sizler yaşam yolculuğunuzda her bir tetiklenmeyle birlikte iyi ya da kötü diye adlandırabileceğimiz ki onlar da tırnak içerisinde tartışılır, iyisi kötüsü ki hepsi zaten sizlerin hayrına hizmet eder. Hikmeti ilahide bu gizlidir. Fakat kare açıda der ki eskiden bir şekilde çözmediğin ya da bir şekilde yeni ortaya çıkmış herhangi bir problem varsa ben bunu sana göstermek için gökyüzündeki açıları karelerim. Yani kare açı şeklinde hizalarım. Sen onu olaylar dairesi içerisinde görürsün, yaşarsın. Eğer ki bir adım geriye çekilip kuş bakışı bakar gibi ya da gözlemci pozisyonundan oradaki olaya, olayın içerisinden kendini geriye çıkarıp bakabilirsen, sinirine, stresine, nefsinin o eksi yanlarına hakim olabilirsen ya da işte üzülmeye, stres yapmaya veya bunun gibi mağduriyet havasına girmeden, duygusal yoğunluğa girmeden bunlara bakabilirsen, olayın aslında hikmetinin senin en yüksek hayrına olduğunu görebilirsin ve yarın bunları üçgen olarak hayatına yansıtır, bir daha da hayatında bunları yaşamaz olursun şeklinde bir amacı vardır oradaki o zorlanmanın. Sizlerin o kareleri yaşayacağı süreçler nereden geliyor diye şöyle bir baktığımızda ev, aile, yuva, yani o sizin barındığınız evde olabilir, ailenizin yanı olabilir, kendi kurduğunuz ailede olabilir, hiç fark etmiyor. Oranın içsel dengesi, ev huzuru, aile yuva huzuru ve 6. ev dediğimiz çalışma düzeniniz. Yani işiniz, sağlık düzeniniz, buraya aynı zamanda sağlık da girer. Sağlıkta inşallah bir problem yoktur sizlerde. Aile huzuruyla iş ve sağlık düzeni arasında bir gerilim, beklenmedik bir takım ailevi gündemlerle uğraşmak zorunda kalacak olabilirsiniz arkadaşlar. Bunlar sizin kök ailenizde olabilir. Yani kendi anne babanız veyahut eşiniz varsa eşinizin anne babası. Onlardan ve onların ailesinden de gelecek olan aile içerisinde bir şekilde Uranüs'ün oradaki iş rutinini de zorlayacağı şekilde belki işe gidemeyeceksiniz, belki rapor alacaksınız gibi süreçleri de sizlerin önüne koyacak şekilde. Hatta diğer yaşanacak karelere baktığımızda ya bunları özel noktasında bana yeterince değer verilmiyor şeklinde yaşayacaksınız veyahut cepten para çıkması. Yani birilerinin hastalanması ya da işte bir yerden bir yere gitmek zorunda kalmak ya da bir şekilde evde masraf çıkması, bir takım aletlerin, eşyaların yenilenmesi ya da tamiri söz konusu olacak ve doğalında o para çıkışları veyahut onların yanında olmak zorunda kalmak, maddi manevi sorumluluklarını üstlenip iş rutininizin ya da günlük rutininizin bozulması, hatta uykusuz kalmak ve benzeri gibi süreçler yaşanabilir mi? Yaşanabilir. Bu tarz bir zorlanma söz konusu olacak. Şimdi diğer kare açımıza baktığımızda Juno ile Ay'ın bir karesi var. Yani duygusal anlamdaki yoğunluğunuzla Juno'nun Akrep'teki hali şu anda sizin 9. evinizden seyrediyor. Yolculuk yapmak zorunda kalmak ya da işte günlük yaşam ve iş sorumluluklarıyla, yani günlük yaşamdaki yaptığınız sorumluluk, günlük rutininiz, onların sorumlulukları veyahut işinizdeki sorumluluklarla uzak yollar, yolculuklar, eğitim planları arasında çatışma olabilir. Bir yerden bir yere tatile gitmek istiyordunuz fakat iş sorumluluklarınızdan kaynaklı bunu yapamayabilirsiniz. Öncelikle o sorumlulukları sistem devreye alır ve der ki önce sorumluluğunu bitir, ondan sonra o yolculuğa çıkabilirsin gibi süreçler söz konusu olabilir.
Diğer kareler Jüpiter'in Şiron'la ve Ceres'le olan karesi olacak. Bunlar da sizin hem maddi değerleriniz, yani işinizden gelen kazanç, hem de 5. ev konularında olacak. Şimdi burada Şiron karesi maddiyattan kaynaklı evlenemeyen, maddiyattan kaynaklı partneriyle çatışan, aşk hayatını yoluna koyamayan ya da çocuklarının istediği şeyleri karşılayamayan ya da hobilerine, yeteneklerine harcamalar yapamayan arkadaşlar varsa bunlar tekrar bir tetiklenecek görünüyor. Bu da sizin özdeğerinizde bir takım oynamalar yaratacak görünüyor. Özdeğer sorgulamasına da girebileceğiniz. Sadece maddiyattan kaynaklı değil. Orada zaten özdeğerinizi düşürücü, daha önce aile içerisinde yetişirken maddiyat kaynaklı bir takım kıtlık problemleri geçiren arkadaşlar vardıysa, yeteneklerini ortaya çıkaramadılarsa, istedikleri gibi okul yapamadılarsa, aşk hayatında yine aynı şekilde eğer ki geçmişten bugüne maddiyat kaynaklı aşk hayatında bir takım problemler diyeyim artık yaşadınızsa, bunlarla ilgili yeniden böyle bir tetiklenmenin şimdi şu anda yaşanabileceği bir süreç sizler için görünüyor. Bu noktalarda sizin öz değer noktasında özellikle o sorgulamayı yaparken içe dönüp üzülmek yerine orada şifanız noktasında sizlere sistem bir şeyler anlatmaya çalışıyor. Yani benim değerim nedir? Benim aşk hayatımda partnerimin yanında değerim nedir? İşte benim çocuklarımın yanında değerim nedir? Şeklinde sorgulamadan geçirecek bir takım olayları yaşayacak olan sevgili balık burçları olabilir. Çünkü hemen aile ile bilinçaltı ve gizli konular ve gizli düşmanlıklar ve özellikle sizin bilinçaltınız ve anne karnı zamanınızdan yeniden böyle bir buralarda gizli kalan, işte ailevi konularda büyük bir dönüşüm, köklü bir şifa, gizli bir takım hem konuların hem de gizli bir takım blokajların, bilmediğiniz alanların şifalanmasının da bir üçgen açısını yaşayacaksınız. Çünkü burası bu yukarıdaki karelerle birlikte ortaya çıkan özdeğer problemleri, partner ayrılıkları, maddiyattan kaynaklı bir takım partnerlerle yaşanan sıkıntılar, çocuklarınız varsa onlarla yaşanan sıkıntılar, para bolluk bereket noktası, çalıştığınız noktalar, işte ailenize ya da kendi ailenizde çıkan ani şeylerden kaynaklı bunların tetiklenmesi gibi durumlarla sistem size diyor ki bir şey anlatmaya çalışıyor. Şifalanması gereken alanların var diyor. Buraları şu anda şifalandırdığında özellikle anne karnından itibaren, çünkü Plüton burada 12. evinizden 4. evinize, yani aile huzuru, geçmişteki o aile huzursuzluğu yaşadıysanız, ailede kayıplar olduysa, İşte anne baba kaybedildiyse ya da ayrıldıysa ya da daha sağlıksız bir ev içerisinde size yeterince değer verilmediğini düşündüğünüz zamanlardan geçtiniz ve bunlar bilinçaltı olarak yerleştiyse ya da anne karnında yine aynı şekilde anne o sırada size hamileyken baba tarafından ya da çevre tarafından ya da kendi ailesi tarafından değersiz hissettirildi ise davranışlarla, sözlerle ve benzeri şeylerle, bunlarla ilgili taşıdığınız yüklerden bir kurtulmanın şu anda nasip zamanı gelmiş sevgili arkadaşlar. Çünkü Uranüs'le Plüton arasında ciddi bir üçgen açı var ve bu üçgen açı da sizin 4. evinizde ve 12. eviniz kombinasyonunda yaşanmakta. Aileden itibaren şifalanması gereken, bilinçaltında ciddi şekilde kendinin bildiği ya da bilmediği şifalanması gereken alanlarının zorlamasını şu anda hayatta kare açılarla yaşayan balık burçları için, özellikle yükselen balıklar, ay burcu balık olan arkadaşlar için şu süreçte o kareleri yaşayanlar sizlersiniz. Şifaya ihtiyacınız var ki şifa nasip zamanı zaten gelmiş. Bu noktalarda şifalandığınız, bunları çözdüğünüz andan itibaren aile huzuru, kazanç, bolluk, bereket, kazançta bolluk, bereket, bereketin yeniden gelmesi, çocuklar noktasında, ev noktasında, hobiler noktasında, hayattan tat alma noktasında, hemen şöyle bir baktığımda karelerin yaşandığı yerlere, inanç kalıpları noktasında, işiniz noktasında, ters giden şeylerin yaşandığı yerler noktasında artık onları bir daha yaşamayacağınız şekilde ciddi şekilde bir şifalanma nasip zamanınız gelmiş görünüyor arkadaşlar. Çünkü Jüpiter şu anda Güney Ay düğümüne bir sekstil yapıyor. Balık Başak aksında gerçekleşiyor. Güney Ay düğümü Başak'ta, Kuzey Ay düğümü sizde, Balık burcunda. Ve Kuzey Ay düğümüne de bir üçgen açı yapıyor. Bunun anlamı şu. Bu akslar değişene kadar, yanlış hatırlamıyorsam Şubat'ın ortasında bir artık Aslan Kova aksına geçecekler. O zamana kadarki süre içerisinde sizler aşk konusunda, çocuklar konusunda, yaratıcılık konusunda, sahne konusunda, 5. ev sizlerin hayatta yapmak istediği şeyler konusunda, kendini ifade etme alanında, şans konusunda, bakın şansı kilitli olanlar da vardır belki aranızda, o bile açılacaktır. Bu konularda ciddi şekilde değişim, dönüşüm ama şifalanmayla birlikte gelen, çünkü orada iki tane koca koca üçgen var. Bu şifa nasip zamanınızın geldiği anlamına gelir. Bu konulardaki bütün böyle şifalanma sonrasında kişilerin artık hayatlarında bugüne kadar arayıp da bulamadıkları aşkı bulmak, bolluk bereket noktasında yine şans noktasında şanslarının yükselmesi, hem 5. ev hem 7. ev hem de 1. ev kişiliğindeki, benliğindeki ve bilinçaltındaki o Değişim, dönüşüm ve şifalanma sonrasında aşk evlerinde ve evlilik evlerinde, ikili ilişkilerinde, aile huzurlarında ve iş konusunda, yani hayatın neredeyse o dünya kartındaki gibi her alanında ciddi bir tamamlanma ile birlikte ve ruhlarının istediği şekilde, bugüne kadar olan değil de hani şifa öncesi o blokajların olduğu süreçler değil, şifa sonrası buralardaki sorunların çözülmesiyle birlikte artık şansın, bolluğun, bereketin, evliliğin, partnerin, aşkın hayatınıza akacağı bir sürece de gireceksiniz görünüyor sizler için. Bu ara, bu hafta yaşanan bu kareler sizlere bunları anlatacak arkadaşlar. Diyecek ki burada, burada, burada sorun var. Bak bunları sürekli yaşayacaksın. Çözmediğin sürece bu kareler seni etkileyecek. Ama sen çözdüğünde, şifanı aldığında, bilinçaltını çözdüğünde, anne karnından itibaren şifanı gerçekleştirdiğinde, bu noktaların farkında olduğunda, o blokajları kaldırdığında, nedir o blokajlar? Kişinin şansında kilit olabilir. Şansı kilitliyse o şansın açılması lazım. Kişinin yönetici esmasında böyle bir yaşam planını ona getiren bir durum olabilir. Yönetici esmanın bir değişmesi lazım. Veya yine aynı şekilde kişinin anne karnından itibaren bilinçaltına o blokajlar annenin yaşadığı şeyler şeklinde yansıyarak hayata bu şekilde gelmiş ve büyüdüğü dönem içerisinde de o enerjilerden ciddi şekilde etkilenerek bütün seçimlerini ona göre yapmış. Ama şimdi bunların karesini yaşarken aslında bunların ruhuna göre olmadığını, orada bilmediği bir takım şeylerin kendisine engel olduğunu ve mutlu olmadığını ve hayatta artık bunları halletmek istediğini ruhu ona söyleyecektir yaşadığı bu zorlanmalarla birlikte. Eğer ki kişi şifalanırsa artık gezegenler ona tesir etmez, kendisi o gezegenlere tesir eder hale gelir. Enerjisini oraya kadar yükseltebilir. İşte size de iki tane büyük üçgenle, özellikle Jüpiter'in Balık burcundaki Kuzey Ay düğümüne yaptığı üçgenle birlikte ve Güney Ay düğümü noktasında da Başak'tan yaptığı uyumlu açıyla birlikte ciddi şekilde şifalanmanın önü açılmış ve nasip zamanı gelmiş görünüyor. Yani Şubat ayına kadar bütün balıklar, bunun farkında olanlar ve nasip zamanı gelenler ve bu bilinçle yaşayan arkadaşların ve buraya tabii ki rast gelenlerin çoğu şifalanacak demektir. Tam da burada şunu da açıklayayım. Eğer ki hayatınızda uzun süredir kendinizin başa çıkamadığı bir şekilde atasal kayıtlarınız, aileniz, anne karnı şifası, işte şansınızın kilitli ya da düşük olduğunu düşünüyorsanız ya da yönetici esmanız noktasında, yani kişiye verilen isimden kaynaklı hayat planının ona akışı noktasında kişilerin hayatında bu tarz durumlar var ve gerçekten şifalandırmak istiyorsanız, yani bunları tamamen ortadan kaldırıp artık bunları yaşamadığınız bir yaşamı ve bugüne kadarkinin tam tersi olanını istiyorsanız şifalanma noktasında açıklamalar kısmında bırakmış olduğum telefon numarası üzerinden bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Evet, Size için şöyle bir toparlayacak olursam durum nedir diye tekrar. Kariyer, iş, ilişkiler, aile, bu noktalarda beklenmedik bir takım sorumluluklar, beklenmedik, aslında geçmişten beri gelen birikmiş bir biçimde kendini tekrar eden gündemler söz konusu olabilir. Buraları şifalandırmış olan arkadaşlar için artık bunlar bir sorun değil. Bu noktalarda gezegenlere kendileri tesir etmekteler ve gökyüzünün bu kare açıları onlara işlememekte arkadaşlar. Çünkü gezegenler hayatımızı biz ancak onlardan etkilenebilecek enerji seviyesindeysek etkileyebilirler. Yani gökyüzünde herhangi bir kare açı olması, karşıt açı olması ve benzeri gibi süreçler onlara tesir edebilecek kadar enerjiyi yükseltmiş ve o tevekkülde ve o bilinçaltı temizliğinde yaşayan arkadaşlar için hiçbir şey yapmaz. Onlar üçgenlerini, onlar normal uyumlu, her zaman kendi bilinçaltılarıyla uyumlu olan zamanlarını yaşar geçerler. Çünkü o sorunları çoktan halletmişlerdir. Orada herhangi bir blokaj yoktur. Hayatın akış planı değişmiştir, şans düzelmiştir, bolluk bereket düzelmiştir, aşk konularında bütün blokajlar ortadan kalkmıştır gibi. Zaten onları hallettikleri için kare açıda olsa onlara teğet bile geçmez arkadaşlar. İşte sizlerin de eğer ki o kare açılardan etkilenen yanlarınız varsa özellikle güney düğüm, kuzey düğüm, kova aslan aksına geçene kadarki süre içerisinde, şuradaki birkaç aylık süre içerisinde size sürekli şifa hatırlatılacak. Sürekli şifalanman lazım, bak bu da var, bak bu da var, bak bu da var şeklinde ve onlardan etkilenmeniz mümkün görünüyor. Şifasını bugüne kadar halletmemiş olan arkadaşlar için. Evet, bunun yanı sıra bol bol yorumlarınızı bırakır, desteklerinizi olursanız çok mutlu edersiniz beni. Beğenilerinizi yapar, aboneliklerinizi gerçekleştirir, bildirimleri açarsanız, yorumları da kendinizde yapar, herkesle de paylaşırsanız desteklerinizi bekliyorum. Beni de mutlu etmiş olursunuz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.